İki buradan hepinize merhaba arkadaşlar. Yine çok çılgın bir videoya karşınızdayız. Bugün sizinle birlikte hayvan modunu tanıtacağız. Ve gördüğünüz gibi zaten bazı hayvanlarımız burada gözüküyor. İsterseniz ilk hayvanımızı tanıtmaya başlayalım arkadaşlar. Önce yumurtalarımızı alalım. Yumurtalarımız çapulcudan sonra başlıyor. Like atmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın ve aboneyseniz de bildirimleri açarak bize destek olabilirsiniz. Şunları alalım ve başlayalım. Arkadaşlar. Şimdi şöyle de bir blok alalım. Şunu sona atarız zaten. Böyle kaçamayacakları bir düzlem oluşturalım. Arkadaşlar ben halledeyim. O zamana kadar bekleyin. Arkadaşlar devam ediyoruz, evet. Şimdi ilk başta zürafayı gösterelim. Evet arkadaşlar, zürafamız. Modda gördüğünüz gibi. Arkadaşlar video 5 like alırsa 5 like bu serinin devamı gelecek, mod tanıtımları. Arkadaşlar göstereyim hayvanımızı, şöyle güzel bir hayvanımız. Neyse şimdi bunu bir öldürelim. Size devamlarını göstereyim arkadaşlar. Şu kılıcı da şuraya alalım. Aynen. Öldürelim. Canları fazla arkadaşlar. Şimdi hippo. Arkadaşlar bu da su aygırı, oyundaki modla gelen bir su aygırı, evet. Arkadaşlar bu bana böyle bir tip tip bakıyor ama ya. Hiç güzel olmadı bu. Ay kardeşim ne tip tip bakıyorsun ya. Neyse arkadaşlar bu da böyle arkası falan. Bildiğimiz hipopotam işte. Su aygırı ya da her neyse. Arkadaşlar siyah ayıya geliyoruz. Şimdi bir dakika bir şey deneyeceğim. Arkadaşlar kutup ayısını da bir alalım. Bakalım birbirleriyle dövüşüyorlar mı? Onu da merak ettim. Yani bilmiyorum, bir garip geldi. Atalım kutup ayısı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi herhangi bir şekilde kavga etmiyorlar. Evet. Herhangi bir şekilde bir sıkıntı çıkartmıyorsunuz. Aferin ikinize de. Güzel güzel. Evet, ikisi de öldü. Devam edelim. Kutup ayısını çağırmıştık. Şunu geri alabiliriz. Bu ne?
Bunları kullandık zaten. Bunları bir atalım biz. Şunları bir alalım. Tamam. Devam edelim. Arkadaşlar şimdiki hayvanımız lemur. Evet arkadaşlar, lemuru belki bilirsiniz böyle. Rakun gibi. Kardeşim sen ne yapıyorsun? Bir gider misin? Bir gidebilir misin kardeşim? Bir dakika arkadaşlar, şunu bir temizleyeyim arkadaşlar. Fil sürüsü geldi ya. Sesleri de ayrı bir uyuz ediyor adam. Neyse arkadaşlar, <laughs> devam edelim biz. Arkadaşlar bu da lemur gördüğünüz gibi. Modla gelen. Sen zaten iki vuruşluk canın var, sen direkt geç. Arkadaşlar ondan sonra lemuru tanıttık. Turtle. Aa, turtle arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Minecraft'ta normalde de bizim bir turtle'ımız vardı. Hani deniz kaplumbağası. Acaba buna ne kadar benziyor? Arkadaşlar çok hiç benzemiyor lan. Da çok benziyor falan diyecektim. Öyle hayal ediyordum. Dürüst olayım mı? Alakanız yok. Minecraft çok Minecraft'a benziyor sen. Ben başka bir oyundan çıkmışsın kardeşim ya. Tamam, Minecraft modeli. Bir kare bu, böyle bir sürü kareden oluşmuş. Minecraft'ta genel uzuvlar zaten bir kareden oluşur. Neyse şimdi seni öldürelim. Zaten fazla canın yoktur diye düşünüyorum. Bunun canı daha fazla mı? Ay yok, eşit gibi bir şey, neyse. Bunları denedik. Arkadaşlar şimdi Rhino'yu deniyoruz, gergedanı. Evet arkadaşlar, tam bir gergedan zaten. Gördünüz zaten tam bir gergedan gibi bağırıyor, böğürüyor. Bu da böyle bir canlı. Garip işkence mi çektiriyorum? Bu da koala arkadaşlar. Koalamız da bu. Avustralya'yız işte. Şimdi arkadaşlar bu arkadaş. Aga bunu öldüremem ki ama ben ya. Neyse bu kalsın. Oğlum hep yavru çıkıyorsunuz lan. Sen arkadaşlar filler de böyle. Hadi oyun zaten bir şey olmaz. Biz devam edelim. Arkadaşlar öldürmeliyiz. Bir dakika. Ortalığı iyice pisleşti. Bu ses dağınıklığında ben işimi yapamıyorum. Tamam. Siz kalsanız da olur. Malayan tapir. Karınca yiyen arkadaşlar. Tapir mapir bildiğin karınca yiyen işte arkadaşlar. Ormanda gezen karınca yiyen. Bu da böyle bir hayvan. Arkadaşım çekilir misin? Sana gelecek. Bak yanlışlıkla sana gelecek. Pahalıya patlayacak. Ha, aynen. Devam edelim. Şimdi arkadaşlar öbür yumurtalarımızı tanıtmaya devam edelim. En son kimde kaldık? Aynen. Raccoon. Geyik. Otter ve shark. Arkadaşlar otter susamuru falan galiba, anlamları pek bilmiyorum ama. Neyse hadi bakalım.
Arkadaşlar Rakun'a bakalım. Arkadaşlar Rakun'u da ben hiç koymamıştım yalnız ha. Neyse. Hiç böyle görmemiştim Rakun'u. Öbürlerini az olsun görmüştüm ama. Allah ne diyeyim. Arkadaşlar bir garip. Rakun'u ben de ilk kez görüyorum. Çok garip bir yaratık. Bir dakika oğlum, senin uzvun oradan mı çıkıyor? Yok kardeşim. Küçücüksün sen. Yok. Sen de öl. Zaten pek bir şey yok. Pek ilgi çekmiyorsun zaten sen. Devam edelim. Belki ilgi çekiyorsundur. Merak ediyordur arkadaşlarımız. Neyse. Bu ne? Deer aynı. Kardeşim bunun sesi inek gibi ya. Abi filler saklamayın, yazık size ya. Ben şunu öldüreyim. Öldü aynen. Bir vurdum öldü. Aa, geyik eti var. Bir dakika arkadaşlar, geyik eti var mıymış? Bak bu güzel olmuş arkadaşlar bence. Bu bayağı güzel olmuş. Nasıl geyik eti var mesela? Deer meat diye mi geçiyor? Aynen, deer meat. Ben bunu bilmiyordum bak. Mesela yani deer meat yazdığımız zaman çıkıyor mu? Bir dakika arkadaşlar. Aynen deer meat. Evet, geyik eti aynen. Akşam olmak üzere. Ben bir hemen arkadaşlar gündüz yapayım. Hadi hadi. Tamam. Arkadaşlar şurada da hayvanlar alemi benim koymadım hayvanların alemi. Şimdi arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Su getirdim. Yani su aldım. Allah. Bunu nasıl halledeceğiz? Şöyle. Tamam, hallettik. Evet arkadaşlar, hallettik. Mi? Evet, hallettik. Arkadaşlar şeyi ayarlamaya çalışıyorum. Bir dakika.
Yok. Olmuyor mu ya? Heh, oldu oldu, tamam. İşte arkadaşlar gösteriyorum. Şurada kapatalım. Arkadaşlar shark'ı gösterelim. Evet, köpek balığımız arkadaşlar. Köpek balığımız suda yüzüyor gördüğünüz gibi köpek balığımız. Şu suyun altından bakalım. Arkadaşlar bu arada köpek balıkları herhangi bir hayvana saldırabiliyor suyun altındaki. Köpek balıkları saldırgan oluyor zaten. Bakın mesela bir geyik yolladığım zaman geyiği öldürmeye gidecek şimdi. Ve gidiyor arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi ona bir doğru yöneliyor. Tabi geyik yukarıda olduğu için köpek balığı da altta olduğu zaman tabii saldıramıyor. Ama normalde saldıran bir hayvan arkadaşlar köpek balığı. Oyunda. Evet. Köpek balığı böyle. Şimdi de deer'i gösterelim ya da otter'ı. Neyse işte. Otter da adı. Arkadaşlar bu da su samuru galiba. Ben de bilmiyorum. Hayır, su samuru. Bakın arkadaşlar. Arkadaşlar köpek balığına saldırdı. Oha. Arkadaşlar suyun içinde dövüş çıktı. Hangisi olacak acaba? Arkadaşlar çok güzel. Fok da olabilir. Bilmiyorum da fok değil abi. Kesinlikle fok değil. Fok daha şey olur. Arkadaşlar <laughs> seslerden dolayı özür dilerim ama. Evet. Köpek balığı öldürecek mi? Yok, köpek balığı. Öldür, şu an saldıramıyor arkadaşlar köpek balığı. Neyse. Kardeşim siz bir gelmeyin. Neyse arkadaşlar. Mod böyle gördüğünüz gibi. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Ve aboneyseniz de bildirimleri açarak kanalımdan haberdar olabilirsiniz. Şimdilik hoşçakalın. Bay bay.